Tayfun arabasını hızla sürerken rüzgarla yarışıyordu adeta. Keyfi yerindeydi. Seviyordu gece yolculuklarını. Müziği son ses açıp çalan şarkılara eşlik ederken o kadar dalmıştı ki yolun ortasındaki cismi zamanında göremedi. Yaptığı frene rağmen duramayıp bir şeye sertçe çarptığı sırada kafasını direksiyona vurdu ve bayıldı. Gözlerini açtığında başı ağrıyordu. Elini alnına götürdü. En azından kafası yarılmamıştı. Ortada kan falan yoktu çok şükür. Neler olduğunu hatırladıktan sonra torpidodaki kolonya şişesini almak için sağına dönünce yan koltukta bir kadının oturduğunu fark etti ve dehşet içinde bağırarak küfretmeye başladı. Ürkütücü derecede soluk görünen ama yine de muazzam bir güzelliğe sahip olan genç kadın, üzgün gözlerle ve hiç kımıldamadan Tayfun'a baktı bir süre. Ardından arabanın kapısının içinden beyaz bir duman gibi geçip dışarı çıkarak hızla uzaklaşmaya başladı. Kaza yüzünden hala kendine gelememiş olan Tayfun'un kafası daha da karıştı. Neler olduğunu anlayamıyordu. Kafasını çarptığı için halüsinasyon gördüğünü düşünüp cesaretini topladı ve arabasından yavaşça indi. Birkaç adım attıktan sonra yolun diğer tarafında bir karartı fark edip iyice yaklaştı. Gördüğü manzara karşısında ne yapacağını şaşıran Tayfun ağlayarak dizlerinin üzerine çöktü. Yerde bir kadın cesedi vardı. Az önce çarptığı şey bir insandı. Bir canlıyı öldürmüştü Tayfun. Gözyaşlarını silip kadına biraz daha dikkatle baktığındaysa şaşkınlığı iyice arttı çünkü karşısındaki ceset az önce arabada gördüğü güzel ama soluk tenli genç kadına aitti. Başı dönmeye başladı. Yalpalayarak arabasına geri yürüyüp telefonunu aldı ve polisi aradı. Sonrasında her şey sanki hızlı çekimde gerçekleşti. Polisin ve ambulansın gelişi, cesedin kaldırılışı, gözaltına alınıp karakola götürülüşü ve tutuklanışı. Avukat ile görüşmesi de pek iç açıcı geçmemişti. Ceset otopsideydi ve sonuç çıkmadan yapılacak bir şey yoktu. Nöbetçi mahkemeye çıkarılmış ve tutuklu yargılanmasına karar verilmişti.
Hücresine girdiği zaman doğruca ranzasına geçip oturdu ve düşüncelere daldı. Bir insanı canından etmişti. Hayatı boyunca hiç bu kadar mutsuz olduğunu hatırlamıyordu. Gözyaşları süzüldü yanaklarından aşağı. Ağlamasını durdurmak için gözlerini kısarak başını yukarı kaldırdığında kaza yerinde ölen kadını karşısında gördü. Soluk tenli güzel kadın gözlerinde derin bir hüzünle ona bakıyordu. İkisi de öylece durdu bir süre hareketsiz şekilde. Tayfun tam konuşmaya başlayacakken demir parmaklıklı hücre kapısının açılmasıyla yerinden sıçradı. Kapıdaki gardiyana büyük bir heyecanla kadının ölmediğini ve hücrenin içinde kendisiyle birlikte olduğunu anlatmaya çalıştı. Ancak gardiyan ona boş gözlerle bakıp birazdan avukat görüşmesi olduğunu söyledi ve Tayfun'u kolundan tutup çekerek adeta dışarı sürükledi. Çıkmadan önce kafasını çevirip içeri yeniden bakan Tayfun bu sefer hiç kimseyi göremedi. Avukatıyla görüşmesi kısa sürdü Tayfun'un. Otopsi sonuçları henüz çıkmadığı ve mahkeme günü de çıkacak olan sonuçlara göre belirleneceği için bir süre içeride kalacak gibi görünüyordu. Sabırlı olması gerektiğinin altını çizen avukat, kendisine verilmek üzere kıyafet ve kitap getirdiğini, odasına gittikten sonra gardiyanın teslim edeceğini söyledi ve hapishaneden ayrıldı. Tayfun ise mutsuz ve umutsuz bir şekilde hücresine döndü ve gardiyanın getirdiği kutudan çıkan kitaplardan birini alarak okumaya başladı. Daha ilk sayfa bitmeden yanağında hissettiği nefesle titredi. Huzursuzca kafasını çevirip bakınca gördüğü kişi aynıydı. Soluk tenli güzel kadın hiç konuşmadan duygu dolu gözlerle kendisine bakıyordu. Beyaz elini yavaşça uzatarak kitaba dokununca kitap da eli gibi bembeyaz parladı. Açık olan sayfalardaki kelimeler harflerine ayrıldı. Sayfaların üzerinde başıboş dolanan harfler kısa süre içinde bir düzene girerek yeni cümleler oluşturdu. Olanları hayretler içinde izleyen Tayfun, karşısında beliren yazıyı yüksek sesle okumaya başladı. Beni nişanlım öldürdü. Önce dövdü, sonra da arabadan atarak üzerimden geçti. Sen bana çarptığında ben çoktan ölmüştüm. Üzme kendini. Sen iyi birisin. Beni yolda bırakıp gitmedin. Ben de seni burada bırakıp gitmeyeceğim. Otopsi sonucu belli olup gerçekler ortaya çıkana ve asıl suçlu olan nişanlım yakalanıp sen buradan kurtulana kadar yol arkadaşıyız artık.